Kendi sorun yaratıyorsun. Mek istiyorum her yaktı. Yetmedi mi sana şu
Yeni bir vlog başlatıyorum. Evet, bu bir vlog başlangıcıdır. Tipimden anlayacağınız üzere dışarı çıkıyorum. kırk bir, hatta bugün kırk ikinci gün galiba. kırk ikinci günlük serüvenimde ikinci kez dışarı çıkıyorum. Birine zaten arabaya direkt bindim ve ablama geldim. Şimdi markete gidiyorum. Asıl <laughs> şimdi göreceğim dışarıyı. Daha önce hiç çıkmadım. İnsanlarla hiç muhatap olmadım. Ama bugün olmak zorundayım ve benim... Ben hiç alışık değilim. Sen niye bu kadar rahatsın? Dışarıda çekebilir miyim, çekemez miyim bilemiyorum. Ama bugün bir vlog olacak. Aa, maskeyle gözlerim uyumlu mu yoksa? Şu tipimi görün diye şimdiden başlattım. Bir daha nerede görüşürüz bilmiyorum. Eve geldik. Biz ablamla çok güzel bir iş bölümü yaptık. Bu arada dışarıda hiçbir şekilde video çekemedim. Maskeye hiç alışık değilim. Bir an dedim ki abla benim klostrofobim vardı. Şu an ben boğulacağım. Dışarı çıkmak zorunda olmasaydım asla o maskeyi takıp da dışarı çıkmak istemem. Maske takmak zorunda olanlara Allah kolaylık versin. Çok zor. O yüzden evde kalın. Ne derdiniz var, anladın mı? Her gün parklara, bahçelere yürümeye çıkmasanız da olur. Evde kalın, bu durumdan bir an önce kurtulmak istiyorum artık, yeter. İstediğin zaman dışarı çıkamama lüksü çok kötü. Yani insan psikolojisini bozuyor. Hani ben ilk başladığımda dedim ki aileme de ben zaten alışkınım. Çok dışarı çıkan bir insan değilim. Şimdi siz düşünün. Hani biraz dalgaya vurdum ama gerçekten artık zorluyor insanı. Şimdi dediğim gibi paketli ürünleri çıkartıyoruz. Temiz poşetlere koyuyoruz. Bu sayede tasarruf ediyoruz enerjimizden ama. <laughs> Karar verilmiştir. Dolaba girmeyecek ürünleri balkona atıyoruz. Dolaba girecekleri elimizle siliyoruz. Paketlileri paketinden çıkartıp silmekten yine tasarruf ediyoruz. <laughs> Dışarı çıkmak olsun, alışveriş yapmak olsun, alışverişi eve yerleştirmek olsun. Hepsi bir iş oldu. Gerçekten bir an önce bitmesi için dikkat edelim. Evden çıkmayalım. Titizliğimize, temizliğimize biraz daha özen gösterelim mesela. Yayılmasın en azından. Evet, şimdi bugünkü menümüzde ne var? Süheyla Şef. Tavuğu.
Mantar sote.
Düz mantar sote. Bu kadar havalı bir isim yok mu? Tavuklu mantar sote varmış. Hiç cafcaflı bir ismi olmayan. Oturup mantarları ayıklıyorum. Mantarı çok yıkama taraftarı değiliz diyorlar bazıları. Suyu çektiği için.
Hem soyuyorum hem yıkıyorum.
Ama şöyle soyduğun zaman çok yıkamıyorsun. Çitilemiyorsun mesela.
Tabii hemen şey
Şöyle hemen şu, ay bunun da en yani gitmişim şeyinden örnek göstermeye çalışıyorum. Dur bir tane kolay bulayım. Şimdi şu kuyruğunu kopardınız. Şurada biraz fazlalık kalıyor. Onları da ben ayıklıyorum. Ondan sonra şu içinde, yani vlogumda mantar soyma şeyi veriyorum. İçinden böyle tuttuğunuz gibi kabuğu çıkıyor. Erkekler izliyorsa öğrenin. Eşlerinize, annelerinize, ablalarınıza yardım edin. Yemek sadece kadın işi değil. Eğer yemek kadın işi olsaydı dünyanın en güzel şefleri erkek olmazdı. Kırın şu ön yargılarınızı ve mutfağa girin. <laughs> Neyse, bu mantarları ben ayıklayayım. Sonra yemeği nasıl yaptığımızı ufak bir vlogun içine tarif veririm. Zaten evde çekilen vlogda da başka bir şey beklemeyin. Ya temizlik olacak, ya yemek olacak, ya da sohbet edeceğiz. Başka çaresi yok. Evde vakit geçmiyor. Havalı ismi olmayan sotemiz için soğan soydum ve şimdi soğanı şöyle bir doğrayıcı var. Doğrayacağız. Bu makineler de bayağı işe yarıyor yani.
Bunların bir tık daha büyüğü var mesela, daha çok soğan kullanan için. Çok değil, üçe dörde bölerek soğanı içine atıyorsunuz. Ya bilenler biliyordur zaten de ben yine de göstereyim. Göstermek bedava. Şöyle kapatıyorsun. Ve sonra ilk baş dönerken zorlanıyor. Şu an hala zorlanıyor. Size göstereceğim mi? İstemiyor herhalde göstermem şöyle. Tereyağlı yapmaya karar verdik. Önce tereyağı erittik, sonra tavukları attık içine. Şimdi soğanlarımızı ve sarımsağımızı da ekledik. Tavuğu birazcık yağda böyle fırt fırt yaptık. Ondan sonra biraz dinlendirdik yani. Dinlendirdik derken altı açıktı. Biraz kapağını kapatıp beklettik. O biraz kavruldu. Sonra böyle döndürdük arada böyle. Bir dakikada bir, yani her dakika başı bir kapağını açıp şöyle döndürdük. Soğanla sarımsağını ekledik, karıştırdık. Şimdi yine üstünü kapattık. Yumuşayana kadar diyeyim. Gözünüzle onu anlayabilirsiniz zaten. Her dakika şöyle açıp birkaç tur döndürürseniz o birazcık kavrulacak. Kıvamına bakalım. Gösteriyorum size de kıvamı. Cızır cızır etmeye başlamış. Suyunu çekmiş. Birazcık soğanlar ve tavuk sulanmıştı tabii ki de. Şimdi çekmiş. Şimdi biberleri ekliyoruz. Birkaç tur döndürüp yine kapağını kapatacağız. Şimdi bunu yine kapağını kapatıyorum. Birazcık da sebzelerin yumuşamasını, farkındaysanız ölmesini bekliyorum demedim. Çünkü zaten ölüler. Onları kestik kıtır kıtır. Ruhlarını iyice teslim etmesini bekliyoruz. Mantarları ekleyince şöyle sulandı gördüğünüz gibi. İsterseniz su koyun ama biz domates koyacağımız için su koymayacağız. Şu an baharatlarını koyuyoruz. Ne koyduk? Tuz, pul biber, karabiber, kekik. Kıvamı şöyle. Ve bunun üstüne en son domates atacağız. Birazcık da salça ekledik. Domatesin suyu yeter buna bizim için. Ama mesela sulu yemek yapmak isterseniz de suyunuzu koyun, göz kıvamı. Evet arkadaşlar, bugün size çok özel bir tarif veriyorum. Evde içme suyu nasıl yapılır? Bunun için ihtiyacınız olan bir çay bardağı su, ikinci çay bardağı su, bir Türk kahvesi fincanı su, bir çimdik su, bir çorba kaşığı su, bir çay kaşığımız var. Çay kaşığıyla biraz. Bu çok lezzet veriyor. Bu çay kaşığı çok önemli. Ve son olarak son malzememiz bir su bardağı su. Bu su bardağının lezzeti tarif edilemez. Dökmeden Evet. Şimdi sizler için tadım testi yapıyorum. Böyle bir şey olamaz. Yalnızca malzemeleri e, kullanırken içme suyu olarak kullanmaya özen gösterin, yoksa içme suyu olmaz doğal olarak. Özel bir su yaptım. Tadına bakmak ister misin? Ellerimle yaptım. İnanmazsan videosunu gösteririm içtikten sonra.
Mükemmel lan bu.
Biraz över misin suyumu?
Yani muhteşem olmuş.
Elimin lezzeti geçmiş ama değil mi?
Geçmiş. Benim de ağzımın lezzeti geçti az önce. Arkanda tam olarak çiçeklik var.
Genetik mi acaba?
Devirmek istersen tam arkanda böyle. Hırkayı tak, bütün kaktüsleri yere düş.
Az önce hırkayı üstünden çıkartıp şu koltukları atacaktım. Attım, geri geldim, baktım benden sonra bir şeyler yuvarlandı. Gittim baktım taksi düşmüş. Yani ben düşsem bu kadar büyük tepki göstermezdi muhtemelen. Yani ben şu onuncu kattan aşağıya düşsem bu kadar üzülmezdi diye düşünüyorum. Şimdi de onun azarını işitiyorum. O gördüğünüz kafa sallama hareketleri sırf bir kaktüs düşürdüm diye tehdit edilmem gibi olaylar yaşanıyor bugün. Hanımefendimizin tansiyonunu yükselttik sabah tabii. Başı ağrıyor. Suçlusu benim. Susacağız artık. Ne yapacağız? Tuzlu yumurta yapmasaydın Yıldız. Aman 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 şu güzelliklere de bak. Dumanı üstünde dumanı. Ama biraz soğumasını bekleyeceğiz. Çünkü ben sıcak yemek hiç sevmem. Yemekten alacağım ufacık bir zevk varsa ki ben yemek yemekten çok zevk alırım. Tüm zevkimi kaçırır. Evet, şimdi mantar sotemizin tadına bakıyorum. Biraz pilavla karışık. Birazcık da çatalda soğumasını bekleyeceğim. üç, iki, bir. Başla. Yine de soğumamış ama böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey var ama yemeniz lazım. Evinizde mantarınız ve tavuğunuz varsa şu yemeği bir yapın. Tabii ki de bizim de dokunmamız lazım malzemeleri bu kadar güzel olması için. Çünkü bizim el lezzetimiz çok iyidir de. Neyse ben kapatayım da yemeğimi yiyeyim. Siz bana bakarken yemek yiyemiyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Aziz.
O zaman başlayın. Oha, çok uzun zamandır içmiyorum ben. Şu şarkı çok güzel, biliyor musun bunu? Bu.
Biliyorum.
Yokken de sorun yaratıyorsun. Tek istiyorum her yaktı. Yetmedi mi sana şu
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Videoyu editlerken gördüm ki veda etmemişim. O yüzden veda etmeye geldim. Yani alışveriş yaptığımız ve yemek yapıp yediğimiz bir video olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Yani karantinada başka bir şey yapmıyoruz evde. O yüzden veda etmeye geldim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve daha fazla video fikri ya da şunu da yap bunu da yap dediğiniz bir fikir varsa yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. O zaman başka videolarda başka yerlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.